Arkadaşlar, asenkron motorun sökülmesini gördünüz. Bu motor yanmış. Sökeceğiz şimdi bunu. Bu pervane tası. Pervane tasının etrafında 4 tane cıvatayı alıyoruz. Şuralarda 4 cıvatalar var. Şimdi bunu kapağını söktükten sonra şuna dikkat edeceğiz. Kamasını çıkarmayı unutmamamız lazım. Kamasını çıkarmazsak kapağı kırma ihtimalimiz de var. Bundan dolayı kamaya dikkat etmemiz lazım. Bu motor biraz kavrulduğu için bu şekilde zor çıkıyor. Normal zorluğu yok. Bunun tahta alıp gelelim. Tamam. Buraya bir tahta koyacağız ki buraya böyle direkt vurursak şişme ihtimali var. Tahta. Şu metal mi var? Bu biraz aşırı yandığı için gördüğünüz gibi çok aşırı yandığı için içindeki pres bantlar erimiş. Bunlar da rotorun yapışmasına neden olmuş. Bundan dolayı zor çıktı. Yoksa normal şartlarda bu kadar uğraştırmayacak.